Aa, ters. Ben Ali Bey ile beraber Büyükelçimiz, Tanzanya Büyükelçimiz Ali Bey ile beraber şu anda yetimhanedeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi e, çok güzel karşıladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ondan ötürü Coşkun Bey'e çok teşekkür ediyorum. Burhaniyelilerin de gösterdiği ilgi için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ali Bey, siz de bize bu fırsatı verdiğiniz için ben Burhaniyeliler adına gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz ilginize. Sağ olun.
Sağ olun.
Ee, yetimhanemizden oğullarımız Zekeriya ve Çarç bizler için bir yazı yazmış. O kadar anlamlı ki resmen kendi nüfus kağıtlarını çıkartmışlar. Anne adına Yeşim, baba adına Ali yazmışlar. Türkiye'yi çok seviyoruz yazmışlar. Biz de onları çok seviyoruz. Çok duygulandık.
Bir civatata sen sık, bir kaynakta sen yap projesi kapsamında makinamızı Burhaniye ilçemizden Tanzanya'ya gönderdik. Barış'ın ve özgürlüğün kenti Darüsselam'da makinamızı yetimhanedeki çocuklarımız karşıladı. E, makinamızı e, Tanzanya'da işletime aldık. Bu süreç içerisinde Tanzanya Büyükelçimizin eşi Sefire Hanım Yeşim Meço Davutoğlu'nun katkılarıyla makinamızın eğitim sürecine geçtik. Bu eğitim süreci içerisinde e, Yeşim Hanım ve yetimhanedeki çocuklar inanılmaz derecede bir özveriyle makinenin kurulum ve eğitim aşamasında bize çok çok yardımcı oldular. Eğitim süresi içerisinde e, inanılmaz kabiliyetler ortaya çıktı. Tahmin edemeyeceğimiz derecede e, makineyi çabuk öğrendiler. Makine, tel örme makinesi, çevre güvenliğinde kullanılan tellerin üretimini yapan makine. Bu makinamızın günlük kapasitesi beş yüz metrekare. Bizim burada üretimden ziyade yetimhanedeki çocuklarımızın, Sefire Hanım'ın, Hanım'ın himayesindeki çocukların bir meslek sahibi olması, sokaklarda dilencilikten kurtulması, ekonomiye katkı sunması açısından çok çok önemliydi. Bu önemli proje içerisinde Ali Davutoğlu, Sayın Büyükelçimiz Ali Davutoğlu ve Yeşim Hanım ailesiyle beraber bize bu konuda inanılmaz derecede özverili çalışarak makinamızın kurulumunu, çalıştırmasını, her şeyini bitirdik geldik. Burhaniye'den Tanzanya'ya sevgiler, selamlar.
Nasıldı? Çocuklar bunu nasıl karşıladı?
Tanzanya'daki ekonomik durum, e, üretim çok çok kısıtlı. İnsanların e, milli gelirleri çok düşük. E, buradaki Türkiye'den e, Tanzanya'da iş yapan iş adamlarımız ve e, orada yetimhanedeki çocuklar bu makineyi gördükleri zaman böyle bir projeyle bir makinenin gelmesinden inanılmaz derecede mutlu oldular. Bu duygular anlatılmaz yaşanır diyorum ben. Tel çıkıyor.
Başka bir aparatta onu yeşil ya da kırmızı.